Yorulmuş bir ilişkiniz mi var? Tartışmalar, aynı konuda tartışmalar. Bizim geleceğimiz ne olacak? Biz ne olacağız? Biz kimiz? Biz neyiz? Ya da benzeri konuşmalarla ilişkiler inanılmaz derecede yoruluyor. Zaman uzar, ayrılıklar olur, tekrar barışmalar olur, kavgalar olur, tekrar barışmalar olur. Ama istenen şey hep şöyle şurada kursağınızda kalmış gibi olur. Bir türlü gerçekten hayal ettiğiniz ilişki olmaz. Sürekli olarak hiç durmadan size yetmeyen bir ilişkiniz olur. O yorulan ilişkiler sonra sizi de yormaya başlıyor. Çünkü zamanınız geçiyor, zaman kaybetmeye meyilli oluyorsunuz ve gittikçe 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl diye devam ediyor ilişkiler. Aslında o yorulmuş, aslında bitmiş bir ilişki. Daha en başından sinyallerinizi görmeniz için anlatmak istiyorum.